üç Aralık Dünya Engelliler Günü, Konyasporlu engelli taraftarlar için bu yılda anlamlı bir buluşmaya sahne oldu.
Şampiyon! Konya! Şampiyon! Konya!
Dernek üyeleri Halk Etli Ekmek'te düzenlenen organizasyonda bir araya gelerek güzel bir dayanışma örneği sergiledi.
Her sene olduğumuz gibi bu üç Aralık Engelliler Günü dolayısıyla bu yemeği düzenleyenlere e, çok teşekkür ediyoruz.
Konyaspor maçlarına elimizden geldiği kadar katılıyoruz.
Sohbetimiz, muhabbetimiz Konyaspor.
Samimi, sıcak ve içten bir atmosferde geçen buluşmada Konyaspor sevgisi etrafında birleşen engelli taraftarlar, Konyaspor'un kendileri için bir yuva olduğunu dile getirdi.
KONYASPOR aşkı engel tanımıyor.
Engelsiz kartallar.
Konyaspor'umuz Çağdaş Hoca geldikten sonra Recep Uçay'ı boş göndermek için galibiyetlerle iyi günler diyoruz.
Çağdaş Hoca'dan bu haftaki beklentimiz Recep Hoca'yı eli boş göndermesi.
Şu engelli çıkışlarına, girişlerine araba park etmesinler.
Konyaspor'umuza canı gönülden başarılar diliyoruz geri kalan maçlarında.
Konyaspor Engelli Taraftarlar Derneği Başkanı Erol Celep, etkinlikte gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Konyaspor'a gönül vermiş Konyasporlu taraftarlarız. Bütün kulüplerimizin engelli taraftarları var. Ama biz resmi olarak adımız Konyaspor bizim. Bizim arm, sevgimiz armaya, formaya. Onun haricinde herkes geçicidir.
Başkan Celep, engelli bireylerin spor alanlarında, tribünlerde, ulaşımda ve sosyal hayatın pek çok noktasında hala çözüm bekleyen problemleri olduğunu söyledi.
Teknik direktörler giderler, yönetim gider ama biz taraftarlar kalırız. Bizim Konyaspor'dan bir isteğimiz yok. Sadece bizi hatırlamalarını istiyoruz.
Engelli bireylerin sosyal hayata katılımını artıracak her adımın kıymetli olduğunu ifade eden Celep, bu konuda hem yerel yönetimlere hem de spor camiasına çağrıda bulundu.
Bunun tek çözümü yerel yönetimlerle Konyaspor'un birlikte hareket edip bizleri de işin içine devresine sok sokmaları, Konyaspor'un maçlarını daha düzgün bir şekilde e, seyretmeleri. Biz e, Konyaspor yönetiminden anlayış bekliyoruz. Destek bekliyoruz. Rizespor maçında da Konyaspor'a başarılar diliyorum.
Yeşil! Beyaz! Şampiyon! Konya! Şampiyon! Konya!